Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Halil İbrahim Gül. Bugün sizlerle birlikte Bitcicoin'le ilgili biraz muhabbet edelim dedim. Bir haftadır video atamadım. Bugün teknik analiz yapmak için bilgisayarıma oturduğumda grafikler önceden diğer kullanıcılara kapalıydı. Ama bazı kaydeden kullanıcılarda Bitcicoin'in kendi sitesinde olan grafik duruyordu. Bugün nasıl bir şey olduysa bir anda Bitcicoin'in grafiği Bitci sitesinden kayboldu. Anlam veremedim. Tam böyle hani destek ve direnç noktalarını kontrol edeyim derken bir anda yok oldu. Neyse dedim. Ondan sonra tahmini nerelere geldi, nerelere gitti, bunları takip ettiğim için hafta içerisinde de sizlere bugün Bitci.com'un nereye gidebilir, nereye gelebilir onlarla ilgili bir ufak teknik analiz tarzında düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bitcicoin bu hafta siz de görmüşsünüzdür, büyük ihtimal takip edenler bilir. 57 kuruşlara, 58 kuruşlara bir iki kere deneme yaptı ve buradan çok büyük bir destek 58'lerden destek alarak kendini yeniden 61, 62 ve 63 kuruş bantlarını atmayı başarabildi. Bu da bizim için çok iyi bir şey aslında, hani Bitcicoin yatırımcısı için. Biliyorum hepiniz yani tüm Bitci yatırımcılar 1 liraları bekliyor. Dolayı şu an yavaş ve emin adımlarla ilerlediğini görüyoruz Bitcicoin ile ilgili. Ben burada 68 sent, yani 68 sent demişim. 68 kuruşu geçtikten sonra 78 kuruştaki geri ikinci direnci tamamen hızlı bir şekilde geçeceğini düşünüyorum. Bu benim kendi düşüncem. Hiç kimseye buradan yatırım tavsiyesi alın satın diyemem. Burada hiçbir söylediğim hiçbir şeyde yatırım tavsiyesi olarak almayın. Yatırım işi ciddi iştir. İnternet sitelerinde gördüğüm kadar hani Twitter'da ya elinizde 5.000 lira, 10.000 lira, 20.000 lira gibi bütçeler var. Bunu işte abi ben hangi coin alayım? Ya böyle bir soru yok. Yani hani hangi altcoin alayım, hangi bitcoin alayım? Ya bu paramı nasıl 1x yaparım, 10x yaparım? Arkadaşlar mutlak paranız 1x, 10x yapmışsınızdır, yapabilirsiniz. Yapanları duyabilirsiniz. Ama siz yapamazsınız. Bu soruyu birine soruyorsanız yani büyük büyük ihtimal bu paranızı kaybedersiniz. Yatırım işi ciddi bir iştir. Ben yıllardır bu işin içerisindeyim. Yatırım işi psikoloji işidir. Emin adımlarla araştırma yaparak, bazı teknik analizleri öğrenerek ondan sonra almak istediğiniz kripto para biriminin işte ne zaman yapıldı, ne kadar yapıldı, arzı ne, toplam hacmi ne, hangi günler daha çok alımlar oluyor, kimler yatırım yapıyor. Ya bunu çok ayrıntılı incelemeniz lazım. Yani hani kulaktan duydum işte bizim şoför var iş yerinde 1000 yatırmış, 100.000 olmuş. İşte bir tane arkadaş var 10 yatırmış, 1 milyon. Ya bu şeyleri çok duyarsınız. Ama hep bir kişi olur bu.
Ya bu piyasada benim gördüğüm, yani hani sizlere söyleyebilirim. Birileri para kazanıyorsa mutlak bir kişi kazanıyorsa bundan 10 kişi, 15 kişi ya da 20 kişi para kaybediyordur. Biri kaybederken biri kazanıyordur. Siz kaybetmek istemiyorsanız kendiniz bir şeyler yapmak için çabalayın. Hangi altcoin'i, hangi kripto parayı alacağınızı kendiniz seçin ve ya paranızı, yani hani 10 birim paranız var ve 10 birimin 10 birimine de bir anda almayın. Hüsrana uğrarsınız. Parça parça alın. 5'e bölün, 3'e bölün. Yani hani bölün de neye bölürseniz bölün. Ya çoğu kripto para borsasında %25, %50, %75 ve %100'ünü alma butonları var. Bunları kullanırken de genelde %25 ile başlayın. Ondan sonra da %25, %25'i derseniz sürekli alabilecek paranız, satarken de bunu aynı şekilde %25'ini satmaya başlarsanız, yani aldığınız para bir birimden aldığınız iki birime gittiğinde her zaman alacak ve her zaman satacak elinizde para ve kripto para olur ve kazanmış olursunuz. Yine buradan Bitcicoin'i değerlendirmesine geçersek şu an 63, 63,5 kuruşlarda durmakta. Buralar Bitcoin için çok iyi bir yer ama buradan bir ivme alarak kendini 70 kuruşlara hızlı bir şekilde atması gerekiyor. Bittrex haberini hepimiz bekliyoruz. Bu ayın 16'sında ya da 17'sinde olması gerekiyor. Bazı haberler şey olacak, hani lanse edilecek. Çünkü bu haberi nereden aldın dersen 23 Nisan'da çocuklarla yapılan Bitcoin'in kripto para birimi ile ilgili videoda arkada çocuğun arkasında duran tahtada ayın 17'sinde Ranger yazıyordu. Yani hani ayın 17'sinde bir şeyler paylaşılacak. Bu da yükselmesine neden olabilir Bitcoin ile ilgili. Bittrex'te de en kısa zamanda blockchain ağında olduğu için yani Bitcoin'i entegre etmelerinde yavaşlık olduğu söyleniyor. İster istemez blockchain ağı önemli bir ağ. Hani sorun da çıkmaması gerekiyor. Çünkü hani bir kere entegre yaptığında ömür boyu oraya para transferi, para alışverişi yapılacak. Hani Bittrex ile ilgili. Ondan dolayı hepiniz sabırsızsınız biliyorum. Ben de sabırsızım. Hani Bittrex'e listelense de kripto para hani %30, %40 ya da %100 gibi bir yükseliş olsun diye bekliyoruz. Ki her zaman böyle olacak diye bir kaydı da yok. Ama hani yükseleceğini ben de tahmin ediyorum Bittrex'e eklenince. Dün mesela Bittrex'e bir altcoin eklendi. Dünden bugüne kadar 24 saat geçti. Analiz ettiğimde eklenen altcoin tam %300 prim yaptı. Bittrex, Binance gibi büyük bir borsa.
İnşallah en kısa zamanda eklenir. Buradan da size en önemli uyarım, Bittrex'e ekleneceği zamanı, dakikayı hiç kimse size söylemeyecek. Bittrex size diyecek ki arkadaşlar Bittrex'te listelendi. Yani bu haberi duyacaksınız. Yani hani yarın saat 2'de gibi bir şey yok. Dikkat ederseniz Bittrex Global'ın Twitter sayfasında günlük 2-3 altcoin zaten listeleniyor. Yani burada benim dikkatimi çeken, biz listeledik işte USDT paritesinde ya da BTC paritesinde listeledik deyip geçiyorlar. Hiç üstünde durmuyorlar, uğraşmıyorlar. Yani büyük büyük ihtimal bir gün belki de şu an bir anda Bitcoin, yani Bitcicoin USDT BTC paritesinde listelenmiştir diye bir haber duyabiliriz. Umarım bu haber çok yakın zamanda duyulur. Sizlere söylemek istediğim Bitcicoin, yani Bitcicoin ile ilgili söylemek istediklerim bu kadar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen herkese de teşekkür ederim. Burada söylemiş olduğum hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ben de aldığımı, sattığımı sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bir YouTube fenomeni ya da Twitter fenomeni de değilim. 2015'ten beri kripto paralarla ilgileniyorum ve yüklü alımlar yaptım. Yani 50 Bitcoin de aldım. Benim ilk videolarımda bunlardan da bahsediyorum, Litecoin videolarımla ilgili. Aldım, sattım. Sürekli de alıp satmaya devam ediyorum. Benim burada amacım fenomen olmak ya da birilerinin beni takip etmesi değil. Sadece yani şu an YouTube'a açıp baktığımda hiç kimsenin olmadığı bu platformda milyarlarca insan kripto paralarla ilgilenmeye başlamış ve bunlarla ilgili düşüncelerini paylaşıyor. Benim bunlardan bir eksiğimin olmadığını düşünerek bir YouTube kanalı açarak sizlere böyle videolar çekmeye çalışıyorum. Beni buraya kadar sabırla dinleyen herkese de çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videom en kısa zamanda yine gelecek. Sürekli video çekmek istiyorum ama sürekli işimden dolayı hani karantinada olsa çalışmalarımızdan dolayı çekemiyorum, vakit ayıramıyorum ama en kısa zamanda her gün bir video atmaya çalışacağım. Buraya kadar dinleyen herkese de çok çok teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.